Kimse yok değil mi? Şöyle gideyim de gece gece gideyim de çantamı hazırlayayım ya. Çünkü okulların açılmasına son 15 gün falan kaldı. Kış olacak. Kış çantasını hazırlayayım bari. Zaten gideceğiz. Kış evine taşınacağız arkadaşlar. Hemen gideyim. <gasps> Eyvah, annem gül burada. Saklan kız Leloş, saklan. Annem gül ne ara oraya gitti ya. Neyse. Görünmeden gideyim bari. <laughs> Şu masanın altına gireyim de. Katana bile çıkarma Leloş. Vallahi sandalyenin arkasında. Beni görmezler. Kaç, uy, atladım buraya. Burada çanta yok mudur acaba, koyayım eşyalarımı. Zaten ablam hangi çantayı alacak bilmiyorum. Çantayı kullansam mı acaba? Çantanın içi dolu meyve suyu. Dur. Slime'ları şuraya koyayım. Nerede şu ya? Aha bak buldum bir tane çanta. Hemen oyuncak mı oyuncak koyayım içine. Gideceğiz ya. Oyuncağımı, oyuncağımı, bir de bu oyuncağım. Bir de bu. Bir de tabletimi de koyayım bari. Sığmıyor tabletin içine. En iyisi bunun içine koyayım. Hello Kitty'li oyuncağımı da koyayım. Tamamdır. Çantamı da alayım da çok şaşırdım ya, neyse. En azından annem gibi beni fark etmedi. Şöyle koyayım. Hı. Gidebilirim. Koş koş. Koş. Şimdi yukarıdan üstümü almaya gideceğim. Leloş. Koş, hızlı koş. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, size söylemeyi unuttum. Bu benim videom. Ablamın kardeşim arkadaşlar. Bu benim ilk videom artık, çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Ablam uyuyor. Tabii onun için ablam yeni bir kanal açtı. Dedi bu kanalıma da sen video at. Ben de attım. Başlıyoruz. Şu an gidiyoruz. Arkadaşlar bakın, bu Nutella var burada. Kızın elinde de pasta. Kız neden böyle giymiş arkadaşlar? Baksana. Ay, Evet geldim. Şu çadırda açsam mı acaba? Neyse mesela abartmayayım. İşte annemlerin odadayım. Bir tane ruj çalsam mı acaba ya? Yok yok. Şey git git. Ah, bu da benim yattığım yer arkadaşlar. Yattığım yerden şöyle oyuncağımı alayım da kaç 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 kaç. Aa, bu işte Roma abimin odası. Çekeyim de kızmasın bana. Çanta odası doğru. Hemen bunları çıkartıp çanta odasındaki çantaya koyayım. Çabuk arkadaşlar çabuk. Kimse beni görmeden. Hangi çantayı alsam, yeşil çantayı mı şu an? Yeşil çantayı alayım. Ve bu çantayı alayım. Çok güzeller, çok genişler. Bu çantanın içine oyuncak doldurulur. Ey Peter Şayıfım. Şunu da içine koyayım. Bunlar boş. Bu geyiği bunu koymayacağım. Evet hemen koyayım oyuncaklarımı. Oyuncaklarımı. Hı. Koydum. Çantaya alayım da elbise koyayım ya. Baksana burada da tüm emziklerimiz falan var. Hı. Kış elbiselerimi ayırayım. Bu kış elbisesi değil. Bu kış eteği, bunu alayım. Bu değil. Bu değil. Hasta olduğumda bezeyim. Bu da değil. Bunlar değil. Hı. Şu kazak. Bir de bu kazak. Bu etek değil. Bunlar yazlık. Bakayım hangi tablet alsam. Neyse boş ver, bunu alayım bari. Alt katta da çanta. Size kapatayım. Çantayı içine koyayım. Çantayı kapatayım. Tamamdır. Acaba nereye saklasam? Bilemedim. Abimin acaba bu yeri duy ama sığmaz değil mi çanta? Çok büyük. Buraya sığma, buraya da sığmadı. Ama aslında buraya saklayabilirim arkadaşlar. İşte buraya saklayayım da çok görünmesin. Heh. Çantanın üzerine sakladım ki görünmesin.
Çok yoruldum ya. Ben de o arkadaşlar hemen giyeyim de uyuyayım. Koş. Bir de tabletler var. Videoyu. Hop. Tacımızı da çıkartalım. Koş koş. İşte geldim. Ay şu göz bandını da takayım. Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.